Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecrası 23 derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla konuşmaya devam ediyoruz. Büyük bir coşkuyla, umutla, heyecanla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi, eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Sürekli konuğumuz diyelim, bizim ışığımız, yol göstericimiz Profesör Doktor Nuray Senemoğlu. Değerli hocam hoş geldiniz. Özledik sizi.
Hoş bulduk. Sağ olunuz, var olunuz. Biraz yoğundu işlerim. O nedenle sizi biraz ertelemek durumunda kaldım.
Hocam olsun, sizin tarafınızdan ertelenmek bile güzel.
Kusura bakmayın.
Özledik ama onu söyleyeyim.
<chuckles> Kusura bakmayınız, ben de çok özledim.
Ben çok sayıda
Sağ olunuz, var olunuz.
Estağfurullah, çok sayıda mesaj da aldım. Hocam bugün önemli bir konuyu konuşalım dediniz. Yüksek öğretimin fonksiyonlarını konuşalım dediniz. Sizce ki yıllarca içerisinde bulundunuz, yüksek öğretimin fonksiyonları nasıl bir evrim geçirmiştir? Nasıl görüyorsunuz süreci değerli hocam?
Teşekkür ederim. Bugüne kadar okul öncesi eğitimden başlayıp biraz yol alarak yüksek öğretimi bir masaya yatıralım dedik. Evet, yüksek öğretimin fonksiyonları başlangıcından itibaren, üniversiter sistemin fonksiyonları başlangıcından itibaren şöyle bir evrim geçirmiştir. Birinci aşamada öğretim çok önemlidir. İkinci aşamada bunlar birbiriyle de binişik örtüşük olarak da ilerler. Topluma hizmet önemlidir. Bunların ayrıntısına gireceğim ne anlama geldiğiyle ilgili. Üçüncü aşamada da temel araştırma önemlidir. Temel araştırma fonksiyonuna odaklanılmıştır. Son aşamada da her üçü bir arada yürütülmesi gerekli olduğu ortaya çıkmıştır. Her üçünün bir arada çok önem verilmesi gerekli olduğu ortaya çıkmıştır. Birinci aşamadan başlayalım mı acaba? Öğretime odaklanın.
Lütfen. Hocam doğru mu anladım? O zaman 3 fonksiyondan bahsediyoruz. Öğretim, topluma hizmet ve temel araştırma.
Hı hı.
Peki bu birinci aşama öğretimden beklentiler süreç içerisinde nasıl olmuştur?
Evet. Bu üniversiter sistemin ilk kurulduğu yıllarda Aslında nitelikli vatandaş yetiştirmek üzere kişiliği üstün nitelikli kişiler yetiştirmek, lider, sivil liderler ve dini liderler yetiştirmek üzere öğretim fonksiyonuna çok önem verilmiştir. Öğretim odağa alınmış. İşte hatta böyle atasöz, bizim de atasözümüz vardır. Eti senin kemiği benim gibi bir atasözüyle aileler çocuklarını okullara, öğretmenlerine teslim ederler. Öğretim elemanları da öyle görülmüştür. Bireyin, kişinin, öğrencisinin her türlü entelektüel, ahlaki, manevi gelişiminden sorumlu tutulmuştur. Bütün sorumluluk aslında öğretim elemanlarına, öğretim üyelerine verilmiştir. Sınıf içinde ve sınıf dışında onlara rehberlik, öğrencilerine rehberlik etmeleri beklenmiştir. Yani nitelikli birey yetişmesi, nitelikli dini liderler, nitelikli sivil liderlerin yetişmesi adeta hocalara teslim edilmiştir, üniversiteye emanet edilmiştir. İkinci aşamaya geçelim mi acaba?
Şeyden, topluma hizmetten mi? Olur hocam. Olur. Olur.
Yani hani öğretime ilişkin başka...
Hocam peki bu sözünü ettiğiniz kaçlı yıllar?
Ha?
Nuray Hocam, Orta Çağ mı ya da bu sözünü ettiğiniz sanayi devrimi sonrası mı ya da 20. yüzyıl başı mı?
Sanayi devrimi öncesi elbette 11. yüzyılda kurulmuş üniversiteler de var. Orada daha çok dini eğitim ve dini liderler yetiştiriliyor.
Hı hı.
Sivil liderler de oralardan çıkıyor.
Hı hı.
O nedenle üniversiter sistemin başlangıcından itibaren diye düşünelim. Temel araştırma daha çok 1900'lü yıllardan itibaren temel araştırmaya odaklanılmıştır. Sanayi devrimini hazırlayan mesela ulus devletlerin ortaya çıkmasıyla da topluma hizmet fonksiyonu öncelik kazanmıştır.
Hı hı. Hı hı.
Ön plana çıkmıştır toplumsal hizmet. Orada da ulus devletlerin kurulmasını sağlayacak nitelikte sağlam nitelikli vatandaşlar yetiştirmek, sağlam kişilik özelliklerine sahip vatandaşlar yetiştirmek, işte ülkesine, ulusuna, devletine adanmış bireyler yetiştirmek, Gerek dilde, gerek kültürel anlamda, gerekse tarımda, tarımda üretimde üretimi artırmak üzere. Elbette bu arada sanayi devrimi de Batı'da gerçekleşmiş. Ulus devletlerin ortaya çıkışıyla da toplumsal hizmet büyük önem kazanmıştır. Onlardan beklentiler, öğretim elemanlarından beklentiler, demokrasiyi yerleştirmek, yaygınlaştırmak, üretim toplumunu geliştirmek, üretimi geliştirecek bilgiyi yaymak öğretim elemanlarından beklenen önemli fonksiyonlar olmuştur. Ve bu arada uygulamalı araştırmalar önem taşımıştır. Yani işte tarımı geliştirecek, sanayi geliştirecek uygulamalı araştırmalara önem verilmiştir.
Hı hı.
Yani hizmet odaklı, vatansever yetiştirmek, vatansever bireyler yetiştirmek esastır burada.
Peki hocam, bu beklentilerden sonra gerek öğretim, topluma hizmet, temel araştırma beklentileri dediniz.
Şimdi temel araştırmaya geldiğimiz temel araştırmalar da 1900'lü yıllarda daha çok odak haline gelmiştir.
Hı hı.
Aslında bu üçü birbiriyle örtüşen bir şekilde gidiyor ama
Hı hı.
değişik dönemlerde öğretimden başlayarak toplumsal hizmetle devam ederek temel araştırmaya evrilerek odağımız. Burada amaç ne? Araştırma yoluyla bilimin üretilmesini sağlamak, bilimin üretilmesine odaklanmak. Öğretim elemanları için, öğretim elemanları aslında öğretim için görevlendiriliyor. Ama yükseltilmeleri ve statü kazanmaları ürettikleri bilgiyle, temel araştırma, yaptıkları temel araştırmalarla ve bunları ünlü dergilerde yayınlamalarıyla söz konusu oluyor. Statü kazanmaları, yükseltilmeleri, yani araştırma yapıp bilgiyi üretmeleriyle ve yaymalarıyla söz konusu oluyor. Bugün de bakıyoruz aslında hemen hemen bütün ülkelerde bu odak durumda, yani araştırma odak durumda, öğretim ve topluma hizmet biraz ikinci plana atılmış gibi görünüyor. Oysa son aşamada geldiğimiz noktada şu ortaya çıkıyor.
Ne bekliyoruz hocam?
Hiçbir
Son aşamada üniversiteler sistemden beklentimiz ne bizim? Ne bekliyor?
Valla vatandaş olarak mesela Şahin Bey, siz ne beklersiniz üniversiter sistemden? Bunların herhangi birisine odaklanıp diğerlerini göz ardı edebilir miyiz? Bir de mesela öğretmeye önem vermediğimiz yerde nitelikli bilimsel araştırma yapabilir miyiz? Bilimsel araştırma yapmayı öğretmediğimiz yerde topluma hizmetin nasıl yapılması gerekli olduğunu öğretmediğimiz yerde bunlarla yani bu fonksiyonları bir arada işe koşmadığımız yerde bilgiyi üretip, bilgiyi teknolojiye aktarıp insanların yararına sunmamız, toplumun yararına sunmamız ve toplumu ileriye taşımamız mümkün olur mu?
Hı hı. Hı.
Bizim hani eğitim sistemimizde temel bir amacımız var.
Hı hı.
Atamızın bize hedef olarak gösterdiği ülkemizi çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine yükseltmek. Son aşamada da evrensel olarak aslında öğretimin ne kadar önemli olduğu ortaya çıkmış. Yani son 1900'lü yıllardan itibaren temel araştırmalara önem verilmiş, onların işte önemli bilimsel dergilerde yayınlanması, ona göre öğretim elemanlarının akademik yükseltilmeleri ya da statü kazanmaları sağlanmış ama öğretim göz ardı edildiği zaman o zaman nitelikli insan yetiştirmemiz mümkün değil, değil mi? Bu, buyurunuz.
Nuray Hocam, tam bu noktada dediğiniz gibi nitelikli insan yetiştiremiyoruz. Peki öğretimi ön plana çıkardığımızda siz yıllardır akademinin içerisinde olan birisi olarak eski ve yeni üniversite öğretiminin nasıl karşılaştırıyorsunuz?
Aha.
Hangi özellikler var?
Şimdi şöyle, son aşamadaki noktayı tekrar bir daha vurgulayayım. Ondan sonra eskide öğretim nasıldı, yenide nasıl olması bekleniyor, onu ifade edeyim.
Lütfen.
Gelişmiş ülkelere baktığımız zaman öğretim elemanlarının hem öğretime hem toplumsal hizmete hem de araştırmalara ve yayınlarına önem vermesi gerekli olduğu ortada. Ama gene de bu yıllarda da bizim ülkemizde de süremiz ne kadar ona göre ayarlayayım. Çünkü biraz da akademik, bizim ülkemizdeki akademik yükseltmelere de değinmek istiyorum ama isterseniz...
Hocam 15 dakikamız var. 15 dakikamız var.
Öyle mi?
Uygun görürseniz bu haftaya da konuşuruz ama ben bundan sonra şeyi soracağım.
Tamam.
Yani nitelikli öğretim elemanları ya da Türkiye'deki akademinin durumuna ama takdir sizin, nasıl uygun görürseniz.
Ha. Evet. Olur. Gelecek haftaya da bir kısmını aktarabiliriz.
Olur, olur.
Eğer yetiştiremezsek.
Nasıl uygun görürseniz.
Çünkü hızlı hızlı gitmeyelim, bu kısmı önemli.
Tabii.
Balık baştan kokmasın. <chuckles>
<chuckles> Tabii, tabii, doğru söylüyorsunuz.
Evet, balıkların düzgün yaşamasını sağlayalım. Son aşamada ne demiştik? Her üç fonksiyonu da çok önemli. Öğretim, topluma hizmet ve araştırma. Üçü birlikte zaten yürüdüğü takdirde anlamlı olacaktır. Şöyle, öğretmenin olmadığı yerde nitelikli araştırma yapmayı öğrencilerimiz nereden öğrenecek? Gerek lisans, gerekse lisansüstü düzeyde. Nitelikli öğretim yapıldı ama nitelikli araştırma yapma koşulları yok. O zaman bilgiyi nasıl üreteceğiz? Değil mi? Bilgiyi üretip teknolojiye aktararak ya da işte sosyal bilimlerde topluma hizmet, her türlü hani gerek fen ve sosyal bilimlerde, gerek doğa bilimlerinde, gerek matematikte, felsefede bilgiyi üretip uygulamaya aktarabilmemiz için uygulamanın içinde de olmamız lazım. Değil mi? Kuramı, uygulamasız kuramı nereden geliştireceğiz? Ne işe yarayacak? Ya da geliştirebilecek miyiz? Dolayısıyla hem uygulamaya hem kurama hakim öğretim elemanları yetiştirmemiz lazım. Bu durumda da kuramın uygulamadan beslenmesi, uygulamanın da kuramdan beslenmesi için nitelikli öğretime ihtiyaç var, nitelikli bilimsel araştırmalara ihtiyaç var, nitelikli topluma hizmete ihtiyaç var. Şimdi buradan sonra eski modelde, üniversiter sistemde öğretim nasıldı? Yeni modelde nasıl? Onu hızlıca açıklayayım. Çünkü daha çok Türkiye'de durumumuz nedir? Ona bakalım. Eski üniversiter sistemde öğretim elemanı bilgiyi aktarır, bilgi aktarıcıdır yani eski sistemde. Sanki boş vazoya su dolduruyormuş gibi. Oysa boş vazoya su doldurarak ne bilginin kazandırılması sağlanır, ne üretilmesi sağlanır, ne de elde edilen bilgi teknolojiye ya da topluma hizmete yarar sağlar. Teknolojiye de aktarılamaz. Doğru düzgün bilginin yapılandırılabilmesi için, yani öğretim elemanı şöyle görüyorsa eğer, artık bu insanlar, bu öğrenciler üniversite düzeyine gelmişlerdir. Ben bilgiyi veririm, onlar da almakla yükümlüdür.
Hayır efendim, onlar da almakla yükümlü, sen de vermekle yükümlüsün ama etkileşimde bulunarak birlikte bir şey üretmekle, öğrencilerin beyninde bilgiyi yapılandırmakla yükümlü öğretim elemanı. Bilgiyi nasıl yapılandıracak? Bilginin doğasına uygun eğitim yaptığı takdirde öğretim elemanı öğrencinin beyninde bilgi yapılanabilecek. Yoksa amfilere çocukları doldurup gır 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 bilgi aktarıcılıkla aslında nitelikli insan yetiştirmemizin mümkün olmadığı araştırmalarla, bilimsel araştırmalarla ortaya çıkmış durumda. Dolayısıyla yeni anlayışta öğretim elemanı ve öğrenci yoğun bir etkileşim içine girmeli. Bilgiyi anlamlı bir şekilde öğrencinin yapılandırmasını sağlamalı. Eski sistemde yarışmacı bir şey hakim, iklim. Öğrenciler kendi aralarında yarışıyor. Öğretim elemanları kendi aralarında yarışıyor. Yeni sistemde ise birlikte öğrenme, birlikte öğretme, aslında birlikte araştırma yapma ve üretme söz konusu. Öyle olunca elbette ki daha nitelikli ürünler ortaya çıkıyor ve gelişmeye daha çok katkıda bulunabiliyoruz. Yani eski sistemde daha mekanik bir eğitim ortamı var iken yeni sistemde daha insani ilişkilerin ön plana çıktığı ve öğretim elemanı, öğrenci, öğrenci, öğrenci etkileşimlerinin yoğun olduğu, öğrenci yönetici, öğretim elemanı yönetici, öğretim elemanı araç gereç, öğrenci araç gereç, hepsinin yoğun olarak birlikte işbirliği içinde kullanıldığı bir ortam hazırlanması lazım ki bilgiyi anlamlı bir şekilde yapılandıran, bilgiyi üretebilecek düzeye gelen ve teknolojiye aktarabilecek bir eğitim ortamıyla diyeyim, teknolojiye aktarabilen bireyler yetiştirebilelim.
Hocam doğru mu anladım? Yeni sistem daha insan merkezli.
Daha insan merkezli, daha aslında bireyin gelişim ve öğrenme özelliklerine uygun eğitim ortamları düzenleyip yoğun etkileşimde bulunarak her yönüyle insanı bir bütün olarak ele alıp geliştirmeyi, yetiştirmeyi esas alan bir sistem. Değerlendirmede de eksikleri bulup seçmeye dönük değil, seçmeye ve yetersize atmaya dönük değil, yeni sistemde eksikleri düzelterek yetiştirmeye dönük bir değerlendirme sistemi söz konusu.
Nuray Hocam, son 5 dakikaya geldik.
Evet.
Şu kısmına yavaş yavaş girelim mi? Buradan mı devam edelim?
Girelim.
Peki bütün bunların ışığında Türkiye'de üniversiter sistem işgörülerini ne düzeyde yerine getirebiliyor? Ya da Türkiye'deki üniversite girelim mi yavaş yavaş?
Evet.
Nasıl uygun görürsün?
Girelim Şahin Bey. Aslında bu konuda biz bir doktora tezi hazırlamıştık, bir öğrencim. Doktora tezi hazırladı.
Konu neydi hocam tam olarak?
Konu gelişmiş olarak nitelendirilen, YÖK tarafından gelişmiş olarak nitelendirilen araştırma üniversitesi, orta düzey üniversite ve gelişmekte olan üniversitelerden örneklem alınarak bu öğretim, topluma hizmet ve araştırma işgörülerini ne düzeyde yerine getirebildiğimize ilişkin öğretim elemanlarına ve öğrencilerimize soruları yönelttik. Onlardan aldığımız sonuçlar pek de iç açıcı değil. Aslında şu anda mesela bizde de akademik yükseltmelerde şöyle bir durum söz konusu. Daha çok araştırma ve yayına önem veriliyor. Orada da nicelik, her ne kadar jüri üyeleri elbette araştırmaların, yayınların kapsamına bakarak, niteliğine bakarak aslında değerlendiriyor ise de puanlama bakıyorsunuz puanlamaya. Çocuklar diyeceğim de çocuklar dediğim öğretim elemanı, yani diyelim ki doktor öğretim üyesi adayı, doçent adayı ya da profesör adayı arkadaşlarımız ne yapacaklar? Her üniversite, YÖK'ün belli ölçütleri var. Her üniversitenin de ortaya koyduğu ölçütler var. Bunlar yoğun olarak daha çok araştırmaya odaklanmış durumda ama baktığımız zaman ben şahsen çalışıyorken elime gelen dosyalardan, yani böyle içim rahat ederek tam da ne kadar nitelikli araştırma yapmış değerli arkadaşlarımız deyip de imza attığım pek kişi olmadı. Pek kişi olmadı da iyi olmadı <laughs> cümle. <laughs> Şöyle, çala kalem böyle bir puan artırma peşinde koşturuyor arkadaşlarımız. Yani bu puan artırma peşinde koşmaktan vazgeçmeleri lazım.
Neden? Nitelikli bir şekilde araştırma yürüttükleri takdirde zaten o puanlar gelecek. Nitelikli bir şekilde öğretim yaptıkları zaman o puanlar gelecek. Nitelikli bir şekilde topluma hizmet yaptıkları zaman o puanlar gelecek. Ancak biraz da sistem arkadaşlarımızı öyle sanıyorum ki bir de onlar ödüllendiriliyor.
Hayır.
Yani böyle hızlıca bir şeyler yapıp çok sayıda makale ürettiyse, yayınladıysa, mesela ben eğitimde aslında normal koşullarda bir makalenin bir defa bir yıl pilot çalışmasıya gider eğitimde. İkinci yıl uygulaması, üçüncü yıl raporlaştırılması, makale haline dönüştürülmesi, ona da değineceğim, raporlaştırma ve makaleye dönüştürmeye. Yayın aşamasında epeyce de dergi sıkıntısı var. Dolayısıyla 5 yıldan aşağıya bir yayın yapılmaz, nitelikli bir yayın. Gerçek anlamda, bilimsel anlamda bir yayın 5 yıldan aşağıya yapılmaz. Bir bakıyorsunuz bir yılda 16 yayın yapmış şeyler geldi, dosyalar geldi önüme. Ve uluslararası hakemli dergilerde de yayınlanmış bu yayın şeyler, makaleler nasıl olduysa. Yani sonuç olarak böyle niceliğe önem verirken nitelikten feragat etmiş bir sisteme sahip bulunmaktayız. Aklımızı başımıza toplamalıyız. Doğru düzgün araştırma raporu yazmayı bilmeyen insanlar doçent olabiliyor, profesör olabiliyor. Ve bunlar araştırmalara, daha doğrusu araştırmalardan da daha önemlisi, lisansüstü öğrencilere danışmanlık yapıyorlar, tez hazırlattırıyorlar. Kendilerinin henüz daha o yeterliğe sahip olmadan bu işleri yapmaları da niteliği oldukça düşürüyor.
Hocam son bir dakikamız ama ben buradan şunu anladım. Balık baştan kokar dedik ya, balıklara yaşamayı öğretmek lazım diye.
Evet.
Şimdi akademi bana göre toplumu bir stil yoğurda benzetirseniz kaymak kısmı, yani balığın hiç kokmaması gereken kısmı. Eğer orası kokarsa gömleğin ilk düğmesini yanlış düğümlemiş oluruz.
Kesinlikle.
Aşağıya doğru yanlış gider. Hocam son bir dakikamız.
Kesinlikle.
O zaman uygun görürseniz haftaya da devam ederiz. Son söyleyeceklerinizle bitirelim uygun görürseniz.
Olur. Şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Mutlaka ve mutlaka doçentlik aşamasında bir doçentlik tezinin hazırlanması lazım. Makale yazmak demek doğru düzgün bir araştırma raporu hazırlamak anlamına da gelmeyebiliyor. Daha doğrusu ne kadar neyi alan yazını tarayıp da bir senteze gitmesi ve Fen bilimlerinde belki bu daha kolay ama sosyal bilimlerde bu öyle değil. Dolayısıyla doğru düzgün bir doçentlik tezi ve profesörlükte de mutlaka ve mutlaka yasada var ama görünürde fakat makaleyle gidince olmuyor bu işler. Bir profesörlük takdim tezinin ya da takdim eserinin uluslararası düzeyde ya da ulusal düzeyde de olsa çok nitelikli, ille de uluslararası düzeyde olması da şart değil. Yasadaki uluslararası düzeydedir. Bir eserin ortaya konması şart. Öyle birbirlerinin yanına gelecek hafta da devam edelim isterseniz buna.
Lütfen, lütfen.
Bir makaleye yan odasındaki öbür odadaki arkadaşların adlarını yazarak makale sayısını artırarak doçent olan, profesör olan kişi sayısı artıyor. Bu aslında yüksek öğretimimiz için yüksek öğretimde akademisyen yetiştirme adına bize çanların çaldığını, yani <laughs> uyarı çanlarının çaldığını gösteriyor. Teşekkür ederim. Daha sağlıklı, daha mutlu, daha nitelikli akademik camiaya sahip olma dileğiyle herkese tekrar sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ediyorum değerli hocam. Evet sevgili 23 DERECE izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün yine önemli bir konuğum vardı. Profesör Doktor Nuray Senemoğlu ile hocam son anda başka bir manşet verdi aslında. Çanlar yüksek öğretim için çalıyor ya da yüksek öğretimimiz fonksiyonlarını yerine getirebiliyor.
<laughs>
Aslında dikkat çekmek adına bir reji beni duyuyorsa bunu not alabiliriz. Çanlar yüksek öğretim için mi çalıyor deyip biraz da dikkati çekebiliriz. Evet. Son aylarda sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 DERECE ekranlarında Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek 23 DERECE ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.